Tahran yine şeytanlık peşinde. Erdoğan'ın yakınındaki isim İran'ın sinsi Türkiye planını duyurdu. Suriye ve birçok noktada Türkiye'nin ve Müslümanların karşısında durarak bu nasıl din kardeşliği dedirten İran sinsi adımlarına devam ediyor. Suriye'de son yaşanan olaylardan Türkiye'yi sorumlu tutan İran lobisi şeytanın bile aklına gelmeyecek algı çalışmaları yapıyor. İran hükümetine yakın Tasnim Haber Ajansı bugün Türkiye'yi açık açık tehdit eden bir analize imza attı. Türkiye'nin muhaliflere destek vermesi durumunda yeni bir darbeyle karşılaşabileceğini yazan gazete haddini bir hayli aştı. Buradan hareketle İran ve Esed yanlılarının Türkiye'de harekete geçtiğini söyleyen eski milletvekili Şamil Tayyar dikkat çeken sözlere imza attı. Şamil Tayyar yaptığı açıklamada İran lobisi ve Esad yandaşları akla ziyan yorumlarla Türkiye'ye karşı içeriden cephe açmaya çalışıyor. Sanki Suriye tek parça, toprak bütünlüğü var. Doğusunda terör devleti kurulmuyor. Toprağının yüzde yetmişi başka ellerde değil. Şii paramiliter güçler her yerde cirit atmıyormuş gibi B O P önce orayı sonra sizi parçalar diyor. Esadsız Suriye'nin Türkiye'nin bölünmesine yol açacağını söylüyor. Bir kere ortada Suriye yok, paramparça olmuş zaten. Türkiye ise bu kaotik ortamın terör tehdidini güçlendirmesi, muhtemel yoğun göç dalgası karşısında tedbir alıyor. Öncesinde defalarca uyardı, kulak asmadılar. Cumhurbaşkanımız gel görüşelim dedi, oralı olmadılar. Putin devreye girdi, yine karşı çıktılar. Er Rıfat ve Münbiç terörden arındırılacaktı sözlerini tutmadılar. Muhaliflerle birlikte yeni anayasa yapılıp seçime gidilecekti, yan çizdiler. Bu durumda Türkiye daha nasıl davransaydı, yangına kör ve sağır kalıp terör örgütlerinin Türkiye'yi bölme ve İsrail'e satma hayallerine payanda mı olsaydı? İstenirse hala vakit var. Esad Türkiye ile masaya oturur, uluslararası mutabakatlardaki taahhütlerine uyarsa çözüme o kadar yaklaşılır. Sorun Türkiye değil, Esad'ın bizatihi kendisi ve yandaşlarıdır. Türkiye sadece kendini güvende hissedeceği korunaklı alan oluşturuyor. Hepsi bu. Hamaney'in sağ kolundan skandal Türkiye açıklaması. Mezhebini dininin ve siyasetin önüne koyan İran'dan Türkiye'ye akıl almaz bir suçlama yöneltildi. İran dini lideri Hamaney'in baş danışmanı Ali Ekber Velayeti, Tasnim'e yaptığı açıklamada maalesef Türkiye, A B D ve İsrail'in kurduğu tuzağa düşerek Suriye'de Siyonist rejimin elindeki bir araç haline geldi ifadeleriyle Türkiye'yi hedef aldı. İran yetkililerinden ve İran dini lideri Hamaney'in başdanışmanı Ali Ekber Velayeti, Türkiye ile ilgili yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Türkiye'nin bu uzun İslami geçmişine, büyük alimlerine rağmen A B D ve Siyonist rejimin kazdığı çukura düşmesini düşünmemiştik.
Amerika'nın ilk hedefi Libya'daki hükümeti devirmekti. Kaddafi'nin iç ve dış destekten yoksun kalmasının ardından Amerika, Fransa ve İngiltere'nin öncülüğünde Libya'ya saldırı yapıldı. Kaddafi öldürüldü ve Libya fiilen üçe bölündü. Trablus, Bingazi ve Sirte. Türkiye, Libya'daki bölünmüşlükten geri kalmamak için Amerika'nın etki alanına katıldı ve bu süreçte Libya'daki ayrılıkçı grupları desteklemek için pozisyon aldı. O dönemde Amerika ve İngiltere'nin savaş uçakları İzmir ve İncirlik üssünden kalkarak Libya'yı bombalıyordu. Amerika'daki etkin yöneticiler genellikle aptalca analizlere dayalı düşüncelere sahiptir ve dünya kamuoyunu sadece propagandalarla değiştirebileceklerini sanmaktadırlar. Ancak uluslararası düşünce açısından her zaman geçerli ve mantıklı bir soru vardır. Tamamen Amerika'ya teslim olan hükümetler gerçekten demokrasi yanlısı mıdır? Amerikalılar bu tür gerekçelerle Suriye'ye sahte bir ittifakla saldırmış ve bu ülkede terörist grupları aktif hale getirmişlerdir. Siyasi çevreler Trump'ın başkanlık seçimlerinin ilk tartışmalarında Clinton'a, yani demokratlara açıkça şunu söylediğini hatırlıyorlar. Siz Suriye ve Irak'ta IŞİD'i yarattınız. Ne yazık ki Türkiye'de birdenbire yüz seksen derece çark etti ve iki ülkenin ortak işbirliği meselesini tamamen unutarak Suriye'nin azınlık haklarını ihlal ettiğini iddia etti ve Libya'da yaptıklarını Suriye'de tekrarladı.